Teşekkür efendim.
Saygıdeğer konuklarımız, aziz şehitlerimizin aziz
Uğur İbrahim Altay kardeşimiz, başkanımız, e, artık biliyorsunuz e, Dünya Belediyeler Birliği Başkanı. Başkanımıza şöyle bir güçlü bir alkış alalım.
Bildiğiniz gibi Konya kadim bir şehir, Hazreti Mevlana'nın şehri. Ama Konya'da yaşam bundan tam on bin yıl önce başlamış. Çatal Konya nüfus büyüklüğü olarak Türkiye'nin altıncı büyük şehri. Önemli bir tarım şehri, önemli bir sanayi şehri, önemli bir turizm şehri ve Kalkınma Programı hem Avrupa Birliği Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla birlikte biz de şehrimizin geleceğini inşa etmek için çok yoğun bir çaba sarf ediyoruz. G E S konusundaki taleplerin karşılanması konusunda hem T İ H hem E P D K çok hızlı dönüşler gerçekleştirdi.
Son yıllarda ilerlediğimiz, geldiğimiz noktayı hepinize detaylı bir şekilde arz etmeye çalışacağım.
Başarabilirsek dünyada ilk kez bir belediye tarafından yeşil sukuk ihracı olacak şu anda. Belki çok yakın bir ödeme ama sonrasında tekrar lisanslama imkanı olacakmış gibi gözüküyor. Ee, özellikle
Yani avantajlı değiliz, dezavantajlıyız. Mesela Sultan İdaremiz bizim gelirimizin yüzde ellisi enerjiye gidiyor. Yani yüz bütçenin ellisi enerjiye gidiyor. Kentler Birliği olarak dönüştürmüş durumdayız. Baktığımızda dünyada artık çevre anlamında çok büyük hassasiyetler var. Hassasiyetlerin ötesinde olumsuzluklar gelişiyor. Ve yenilenebilir enerji her geçen gün kendini daha da ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Bu noktada biz de belediyelerimiz olarak enerji kentleri noktasında yenilenebilir enerjiye ne tür katkı sağlayabiliriz? Onun gayreti içindeyiz. Ve tabii ki enerji üretmek, yenilenebilir enerji üretmek çok çok kıymetli. Ama onun ötesinde enerji verimliliği noktasında da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, en büyük e, katkıyı sağlayan e, Uğur İbrahim Altay kardeşimiz, başkanımız. E, artık biliyorsunuz e, Dünya Belediye Birliği Başkanı. Başkanımıza şöyle bir güçlü bir alkış alalım. Ha. Gerçekten gururumuz oldu. Gerçekten çok çok mutlu olduk. Artık Türkiye her alanda e, kendini gösteriyor. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, her alanda etkili hale e, gelmiş durumdayız. Ve Dünya Belediye Birliği Başkanlığı da çok çok kıymetli bir, önemli bir yer. Hem tanıtım anlamında hem de orada e, söz söyleme anlamında çok kıymetli bir yer. Tabii ki Konya'mız Mevlana şehri. Gerçekten burası kadim tarihi olan güzelliklerin olduğu bir şehir. Ve Konya gerçekten şehircilik anlamında birçok şehre örnek olmuş, ışık olmuş ve birçok şehrin de gelişmesini sağlamış olan bir şehrimiz. Ve başkanımız da aynı noktada daha ileriye götürme konusunda gayret ediyorlar. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Ben hem Denizli'ye yaptığı katkılardan dolayı hem de Enerji Birliği Başkanı olarak ülkemize yaptığı katkılardan dolayı Sayın Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Şehrimize hoş geldiniz diyorum. Konya on bin yıldır dünyada önemli bir şehir olmayı başarabilmiş ender yerleşim yerlerinden birisi. Günümüzde de Konya Türkiye'nin en önemli şehirlerinden birisi. Konya nüfus büyüklüğü olarak Türkiye'nin altıncı büyük şehri. Önemli bir tarım şehri, önemli bir sanayi şehri, önemli bir turizm şehri ve önemli bir enerji şehri. Çünkü özellikle G E S kapsamında Türkiye'de herhalde kurulu gücün en yüksek olduğu illerden birisi Konya. Karapınar'da tek seferde bin yüz megawattlık çok önemli bir güneş enerji santrali inşa ediliyor. O da Konya'nın son dönemde yaptığı önemli işlerden birisi. Yine Konya bir jeotermal şehir. Ilgın'da, Akşehir'de, Kadınhanı'nda ve son olarak Karatay Belediye'mizin yaptığı önemli bir tesiste de jeotermal konusunda da Konya gün geçtikçe önemini arttıran bir şehir. Konya Türkiye'de iklim değişikliğinden en çok etkilenecek il olarak gözüküyor. Bunun için de hızla tedbir alınması gerekiyor. Bunun için hem Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı hem Avrupa Birliği Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte biz de şehrimizin geleceğini inşa etmek için çok yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Çünkü Osman Başkanımızın söylediği gibi bu yüzyılda ülkeler için üç önemli gündem var. Birincisi savunma, sınırlarını koruyabilmek. İkincisi gıda güvenliği, üçüncüsü enerji güvenliği. Konya gıda güvenliği olarak sadece kendi için bir şehir değil, Konya'nın üretmesi Türkiye için çok önemli ve kıymetli. Çünkü birçok alanda Türkiye'deki ürünlerin en fazla üretildiği şehir Konya. Onun için Konya'nın bu manada üretime devam etmesi gerekiyor. Tabii biz bu işleri yaparken ülkemizin enerjide attığı adımlar hepimiz için çok kıymetli. Konya'da gözlemliyoruz. Konya bir sanayi şehri. Her gün Avrupa'dan bir heyet, bir büyükelçi ağırlıyoruz. Konya'da üretim yapabilir miyiz? Konya'da partnerlik yapabilir miyiz? Konya'dan şirket satın alabilir miyiz diye bununla ilgili gündemle şehrimize geliyorlar. Dolayısıyla ülkemizin yapmış olduğu bu kazanım da şehirlerimize ve ülkemize çok önemli bir fayda sağlıyor. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği hedef doğrultusunda yatırım, üretim, istihdam diyerek gelişmeye ve üretmeye devam edeceğiz.
Bir yandan Enerjiyi temin ederken diğer yandan da bu temin ettiğimiz, ürettiğimiz enerjinin çevreye ve iklime, iklim koşullarına zarar vermemesini de temin etmekle ilgili çaba sarf etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği iki bin elli üç yılında net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda da gerek Çevre ve İklim Bakanlığımız, gerekse Enerji Bakanlığımız, gerekse de diğer ilgili bakanlıklar bu konudaki planlamalarını yapıyorlar ve yıl sonuna kadar bu planlar kamuoyuyla paylaşılacak. Tabii bu konuda da e, özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarına e, önem vermemiz ve tükettiğimiz enerjiyi mümkün mertebe yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılamamız gerekiyor. Enerji fiyatları çok e, yüksek maliyetlere, fiyatlara çıktı. Son yıllarda özellikle iklim değişikliği ve e, Rusya-Ukrayna savaşı başta olmak üzere e, enerji arz güvenliğini tehdit eden unsurların başında yer alıyor. Bu anlayışla da biz yenilenebilir enerji kaynaklarımızı biraz önce söylediğim gibi mümkün olduğu ölçüde artırma çabası içerisindeyiz. Şu anda yaklaşık toplam kurulu gücümüzün yenilenebilir enerjide yüzde elli dördünü yenilenebilir enerji olarak temin etmiş durumdayız. Bu titizlikle yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda ülkemiz toplam yenilenebilir enerji kurulu güç oranı açısından Avrupa'da beşinci, dünyada on ikinci sırada yer alarak bu konuda gerçekten öncü ülkelerden birisi olduğunu ortaya koymuş durumda. Biliyorsunuz enerjiyi üretmek kadar aynı zamanda verimli tüketmek de bu anlamda hele hele içerisinde bulunduğumuz bir enerji krizinin yaşandığı dönemde böyle bir kriz olmasa dahi tasarruflu, verimli kullanmak da ayrı bir önem arz ediyor.
Ee, Enerji Kentleri Birliği Ekim ayı olağan meclis toplantısının sektörümüze yaptığı, yaptığı katkının artarak devam etmesini diliyorum ve tekrar hepinize saygılarımı sunuyorum.
Biraz önce Sayın Bakanımızın işaret buyurduğu yenilebilir enerji ile ilgili avantajlı durumdayız. Türkiye genelindeki yüzde elli dörtlük oran bizde yüzde seksen beş doksanlar oranında bizim Kalkınma Ajansı'na yaptırdığımız çalışmalar, verilere göre. Gerçekten bütün dünyada hem kaliteli bir yaşam kalitesini insanlarımıza sunabilmek hem de dünyadaki rekabet gücümüzü artırabilmek için artık sadece kamunun değil, bütün her insanımızın, her ferdin kendisine düşen vazifeleri vardır her alanda. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın bize vermiş olduğu ödevleri hep beraber iyi bir şekilde çalışacağız, yapacağız. Biraz önce Sayın Bakanımızın işaret buyurduğu enerjinin verimli kullanılmasıyla ilgili e, ulusal eylem planlarının il bazlı, sektör bazlı, kurum bazlı harfiyen takip edip uygulamamız lazım.
Geldiğimiz gün andan itibaren şu ana kadar en üst seviyede ev sahipliği yapıyorsunuz. Tekrar e, teşekkür ediyorum. E, çok değerli e, Sayın Valim, e, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz.
Sonra tek seferde geri ödeme gibi bir finans modeli çalışılıyor şu anda. Belki çok yakın bir ödeme ama sonrasında tekrar Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Yeşil Sukuk'la ilgili çalışmalarımızda son aşamaya geldik. Yaklaşık bir buçuk yıldır uğraşıyoruz buna. Önce bunun mevzuatla ilgili kısımlarının bir çözülmesi gerekiyordu. Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla bu konuda epey bir mesafe aldık. Ee, İnşallah bu yıl sonu itibariyle süreci tamamlamayı planlıyoruz. Bir yüz milyon liralık finansla ilgili bir çalışma yürütülüyor. Tabii bunun bazı problemleri var. Ee, iki yıl sonra tek seferde geri ödeme gibi bir e, finans modeli çalışılıyor şu anda. Belki çok yakın bir ödeme ama sonrasında tekrar lisanslama imkanı olacakmış gibi gözüküyor. Ee, özellikle helal kazanç konusunu öne çıkarmış dünyadaki bazı e, ülkeler, ülkemize dahil bu konuya yatırım yapmak istiyorlar. Ee, hem e, sistemin herhangi bir e, gelirinde faiz olmaması, e, hem de e, gelir garantisinin çok yüksek olması nedeniyle bu konudaki e, süreç tamamlanmak üzere. Belki biz bunu yıl sonu itibariyle başarabilirsek belediyelerimiz için yeni bir kapı açılmış e, olacak. E, onun için bu konu şu anda bizim enerji konusunda çalıştığımız en e, önemli konu olarak e, gündemimizde. E, yoğun bir çaba sarf ediyoruz. İklim değişikliği konusunda yaşayacağımız sorun Türkiye'nin gıda güvenliği konusunda büyük bir problem ortaya çıkaracak gibi gözüküyor. Onun için de bu manada uluslararası kuruluşlarla çeşitli çalışmalar e, yürütüyoruz. Özellikle iklim değişikliğine neden olan ki bunun yüzde kırkının binalardan kaynaklandığı verisi var. E, İklim dostu yeşil binalara uyum ve yeşil enerji yönetimi çalışmaları çerçevesinde Küresel Çevre Fonu'nun tarafından desteklenen Sıfır Karbon Binalar Projesi kapsamında Konya dünyadaki dört pilot şehirden biri seçildi. Şu anda Kolombiya'dan Bogota ve Cali, Türkiye'den ise Gaziantep ve Konya bu manada çalışmalar yürütüyor. Yine iklim değişikliği eyleminin güçlendirilmesiyle ilgili bir proje yapıyoruz.
Çekiyoruz, buradayız efendim.